Merhaba arkadaşlar, sekiz Temmuz Ankara yarışıyla tekrar birlikteyiz. Ee, gerçekten iki gün önce Ankara kuponum çok yazık oldu. Açıkçası ben e, tekteki birin, iki tekimizden birisi geldi. Ama Aydan Kız birçok yarıştan silindiği için açıkçası ben on numaralı Kocakaya'nın Pindi Labirenze'yi tek olarak düşünüyordum kafamda. Ama Aydan Kız'ın çeşitli yarışlardan silinmesi benim kararım değiştirmesinde çok etkili oldu. Ee, kendi oyun şablonumuza altı numaralı Kaçar Kızı'nı yazanlar güzel bir ikramiyenin sahibi oldular. Bulabileceğimiz bir yarışta açıkçası ee, üzüldük açıkçası, bakalım ne olacak. Hemen sekiz Temmuz Ankara yarışına gelelim. Benim ilk ayaktaki bankom bir numaralı Tek Aşkım. Koca, Gökhan Kocakaya idaresinde gerçekten bu safkan diğer rakiplerine göre e, daha farklı performansa sahip, daha üst gruplardaki başarılı performansına sahip olduğunu görüyoruz bu safkanın. Evet, kilosu da biraz altmış kilo ağır ama e, açıkçası ben yine ağır kilosuna rağmen bu grupla başa çıkabileceğini düşünüyorum ve günün banko ismi olarak değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Günün ikinci ayına geldiğimizde şartlı iki bir yarış. Benim buradaki sıralamam bir numaralı Özelak, üç numaralı Sinanlı, dört numaralı Yantar, beş numaralı Atlas Çiçeği ve on numaralı grubun kalite isimlerinden Alemin Kralı şeklinde geçiyorum. Günün üçüncü ayına geldiğimizde güzel ve zevkli bir yarış, bin altı yüz mesafeli şartlı dört üç ve yukarı İngilizlerin mücadelesi. Benim buradaki sıralamam bir numaralı Red Tornado, iki numaralı Expectacy, üç numaralı Solid Brothers, beş numaralı Semih Bey ve altı numaralı Şahinan. Günün dördüncü ayına geldiğimizde kısa ve altı dişilere ait dört yaş Arapların iki bin metrede mücadelesinde iki safkanı ön plana çıkarttım. Bunlardan üç numaralı Benzinci ve grubun kalite ismi dört numaralı Şirin mi Şirin. Ben bu iki safkanın mücadelesinde e, en az hata yapanın potaya geçebileceği inancındayım. Bakalım ne olacak. Günün beşinci ayına geldiğimizde ben de burada üç safkan çok öne çıkıyor. Sert temposuyla dört numaralı Aga, sonlardaki etkili sprintiyle üç numaralı Ildır Bey'i ve altı numaralı Ustaoğlu şeklinde geçiyorum. Günün handikap son ayağında handikap on altı dişi üç ve yukarı İngiliz'in iki bin yüz kum pist mücadelesinde günün bence zor ayaklarından biri. Benim buradaki sıralamam bir numaralı Sudoku, üç numaralı Alexandra, dört numaralı Daniels Danter, sekiz numaralı Dread Sonya, dokuz numaralı Royal King, on numaralı Balance, on bir numaralı Karma Felsefesi, on iki numaralı Kedim ve yarın ben büyük bir sürprizde imza atacağını düşündüğüm on üç numaralı Hafaşan şeklinde geçiyorum.
Hemen arkadaşlar Kocaeli tahminlerimi de geçelim. Ee, Kocaeli'de de gerçekten çok güzel bir yarış programı var. Hmm, açıkçası cazip bir program gibi duruyor. Bakalım ne olacak. Günün maiden yarışında ben artık benim yazmaktan bıktığım bir safkan var. Tek atmaktan sıkıldığım bir safkan var. Ama yarın çok uygun bir gruba geldiğini görüyoruz. altı numaralı Dark Moon. Son handikap on beşteki yarışı ben ölçü almıyorum. Oradaki yedinciliği bile bence bu grup için çok çok yeterli. Orada da yedinciliğinde de yine önemli isimleri geride bıraktı. Biraz ön grupta fark yemesine rağmen yine de ben bu koşu için çok e, yeterli bir performansa sahip olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla altı numaralı Dark Moon benim ilk bankom. Günün ikinci ayına geldiğimiz handikap on altı bin dokuz yüz metreli bir yarış. Araplara ait. Benim buradaki sıralamam iki numaralı O bir Reis, üç numaralı Ünal Amca, beş numaralı Güçlü Kan, sekiz numaralı Cesur Mirza, on numaralı Özerbek, Özerbek ve on iki numaralı Bir Ömür. Günün üçüncü ayına geldiğimizde bin beş yüz mesafeli handikap on altı İngilizlere ait bir yarışta benim burada üç safkan ön plana çıkıyor. iki numaralı Docker Boys, üç numaralı Just Diamond ve dört numaralı John Wick. Günün burada arkadaşlar bir safkanı çok, yani bu ayakta çok kafama takıldı. Yazıp yazmamak arasında da çok tereddüt ettim. Ama yarın yerim kalırsa ben yedi numaralı Kick Off İstanbul'da yazmaya çalışacağım. Günün dördüncü ayına geldiğimizde kısa vadeye de dişilere ait üç ve yukarı İngiliz bin dokuz yüz mesafeli yarışta benim favorim bir numaralı Garabella. Ters mesafeye rağmen iki numaralı Prenses D ve grubun ve kendisine dişilerin İngilizler çok beğendiğim bir safkan olan Queen of Pronty ile ben burayı üç safkanla geçiyorum. Bakalım bu zevkli mücadelede kazanan kim olacak? Günün beşinci ayında maiden bir yarış. Açıkçası ben burada as, yani yarış karakteri oturduğunda çok daha iyi performans sergilediğini düşündüğüm dört numaralı Dartak Han. Ben bu safkanı Gökhan Gökçe idaresinde yarın kolay bir şekilde kazanmasını bekliyorum. Bu safkanda e, yarış karakteri oturmadı. E, ben bu özellikle dört yaşına geldiğinde daha farklı bir performans sergileyebileceğini düşünüyorum bu gruplarda. Özellikle handikap yarışlarında. Benim buradaki bankom dört numaralı Dartak Han.
Günün son ayağına geldiğimizde ben açıkçası şartlı üç dişilere ait bir grup dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz mesafeli bir yarış. Ee, açıkçası ben buraya kadar da çok fazla parayla da gelmedim. Aşağı yukarı şuraya hesaplıyorum üç, altı, yedi, yedi, üç, yirmi bir, altmış altı bahis olsa beş lira civarında bir kuponla geldim buraya kadar. Ben sonra açıkçası çok işin içinden çıkamadım. Yani on altı numara Ağdaşlarının da gelebileceği, on üç numara Rapid'in de bomba yapabileceği bir koşu burası. Ben burayı H olarak değerlendiriyorum. Ee, Azat yazmak isteyenler kendi tuttukları safkanları da geçebilirler. Ama benim bu koşuda sıralamam hepsi. Ee, şöyle bir baktığımızda Kocaeli ve Ankara yarışlarını yorumladık arkadaşlar. Ee, aşağı yukarı yedi dakikalık bir süreli videomuz oldu. Ee, güzel yarış programı var. Yine bayram harçlığı isteyenler, ikramiyesi isteyenler için güzel cazip bir program. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Herkese çok sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.